Merhaba arkadaşlar, Gamers Yeni ile karşınızdayız. Bugün sizlere Minecraft 1.8.1'de tapınak arayacağız. Evet arkadaşlar, en son sürümündeyiz şu anda Minecraft'ın. Geçen sene 1.8 çıkmıştı, bu sene 1.8.1 çıktı. 1.8.1'de çok güzel şeyler var. Bir sene 1.8.1, ha geçen sene de çıkmıştı, özür dilerim. Ya işte en son sürümü işte ya. Öf, ne zaman çıktıysa çıktı. Da ama yani en son sürümündeyiz şu anda. Evet, yeni dünya yaratalım. Dünyanın adı dur lan fare çekil. Yani hayır, kafam karıştı bir anda. Yaratıcı dünya seçeneği açık. Geniş biyomlar olsun, açık. Açık olsun, açık. Astas Astas ASD ASD. Çok güzel. Dünya dönüştürülüyor. Vay anasını. Evet. Suyumuzdan da bir yudum. Çünkü işim vardı, işimi yapıp geldim, yoruldum, susadım. Meyve sudan da bir yudum. Defol git, bitmiş zaten. Anasını satayım, yazıcının üstüne geldi. <laughs> Evet, nedense oyundan attı ve yeniden aldı içine. Ananı satayım. Abi sen nerede doğdun? <laughs> Allah'tan Game Mode 0'da doğmamışım. Evet, tapınaklar arayacağız arkadaşlar. Tapınaklar 1.8.1'de var mıydı ya? Bir dolaşalım arkadaşlar. Çölde derken bir yer bulduk. Ya bunun sesi niye yok? Ayarlar. Müzik ve ses. Şöyle aç yani sesi. Aç, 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 aç. Aç, aç. Evet. Bir yandan Fraps açık, bir yandan Minecraft açık, bir yandan Format Factory ile video sıkıştırıyorum. Bakıyorum. Köy bulursam zaten tapınağa da yaklaşmışımdır. Abi yalnız burada çok mağara var ya. Şuradan şöyle yapmak istiyorum. Vallahi korktum.
Şuradan şöyle. Şuradan bir 64'lük. Bir de 64'lük. Şuradan 64'lük alamadık nedense. Yazık oldu. Ya belki Game Mode 0 alıp da gidebilirim. O yüzden şöyle yemek de alalım. Ondan sonra epic ekmek yani. Epic neyse, şunları da şöyle giyelim. <clears throat> Şunu şöyle alalım. Şu ekmeği de şöyle alalım. Şu haşlanmışı da alalım. Bir 64'lük şey zehirli patates almak istiyorum. <laughs> Ha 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 ha, kendimi zehirleyeceğim. Dağılın lan. Yalnız attığım ok nereye gitti bilmiyorum. Abi köy nerede ya? Abi ben niye ok atamıyorum ha? Laga mı bu? Abi buldum köy. Aa, yanında da tapınak var. Abi. Abi in aşağı çabuk. Abi. Ben bir de bunu atacağım video, yani bundan bir önceki videoyu izlerseniz 1.5 1'de de oynadığımı göreceksiniz ve 1.5 1'de de aynı böyle tapınaklar var arkadaşlar. Şu mavi bloğu kırdığımızda şurada bir şeyler var. Buraya iniyorsunuz ama basınç levhasına basarsanız patlatırsınız. Buralarda böyle böyle şeyler var. 1.8 1'de ve benim bildiğim kadarıyla o altın zırh, at zırhı. Şunda diamond çıkmadı. Evet. Aslında hepsini alalım ya yanımıza valla. Şöyle Survivor oynamış gibi yapalım biz de. Aa, Survivor oynuyorum, dağılın lan. Çok soğuk bir espriydi. Evet. Ve burayı TNT ile patlatacağız tabii ki. Otomatik oyunun kendisinde var. Burada at olan gerekli olan her şeyi vermiş at için. Bakın. What the fuck? Motherfucker. Aha patladı. Çok soğuk soğuk espriler yapıyorum. Abi bunlar dökülmüyor muydu ya? Her neyse, gidelim başka başka tapınaklar aramaya. Bu tapınağı ele geçirdik. Aslında gidelim denize bakalım bir acaba. Bir de farklı tapınaklar var arkadaşlar. Bildiğiniz böyle çıkmış yani şeyin üstüne. Böyle yani yüzeyin üstünde. Bu gizli şey. Ne diyeyim size? Tapınak. Abi dünyanın sonuna geldiğime inanamıyorum. Aa, ben de sonuna. Aa, yine sonuna geldim. Hayır, yüklenme. Hayır. Hayır, hızlı git. Hayır. Şöyle bakmayarak git. Abi şurada bir bokun olabileceğini tahmin ediyorum.
Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Abi nedense FPS az veriyor bana ya. Aa, abi ya. Aa, süper bir şey. Yalnız ben normal bir gezegenden çok koptum yani. Ne diyeyim ben size, yeşillik görmek istiyorum ben biraz. Abi map yüklenmiyor ya, şaka gibi ya. Abi şu anda map'in bittiği yerdir burası abi. Abi süper. Abi map bitmiş. Dalga geçmiyorum, bu sefer cidden bitmiş. Ha açıl anasını satayım. Abi bu ne biçim bug ya. Harita yüklenmiyor bir türlü. Kafayı yiyeceğim anasını satayım. Ya vuramadım. Ya yine vuramadım. Aha headshot. Abi buga giriyorum, ok da atamıyorum ya. Öf, öldürdüm yine de. Ya ses de geriden geliyor. Diamond, diamond, geri gitmişsin diamond. Şu anda siz görmüyorsanız da ben görüyorum. Ve bir lava doğru gidiyoruz herhalde. Ya da gün ışığına mı diyeyim. Ha, gün ışığına gitmişiz. Abi buralar ne ya böyle? Abi ben çok korktum ya. Abi açılmıyor. <laughs> Abi dona sıçtım ya. Yalnız ben yeşillik görmek istiyorum. Hayvan görmek istiyorum. Yani çölde benim ne işim var ki ya? Za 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 ananı satayım ha. Za aslında <laughs> süper oldu ya. Oo, mağaranın kapısını kapatamadık ki. Evet şimdi abi, ah şimdi kapandı. Evet. Buradan da artık böyle artık sadece iskeletler atar. Derken iskeletleri de engelleyebilirsiniz yani. Abi dökülmedi. Aha şaka gibi döküldü. Evet. Tapınak arıyoruz demiştik ama tapınakları bulamadık bir türlü. Ne tapınakmış anasını satayım.
Dur ya, kod girdik. O kod neyse artık. He. Dur ya, buna şey Game Mode 3 mü de Game Mode 3'te yüklendi demişlerdi. Evet, seyirci modundayız şu anda, süper bir şey. Abi bilin vallahi direkt seyirci modundayım. Aa vallahi süper. F1'e de basmadım. Yazdı da bakın. Oyun modunuz, dur ya, nereden çıkıyor o isim? Yaz, evet görüyorsunuz. Oyun modunuz güncellendi derken ben de yanlışlıkla şeye basmışım yalnız. Fotoğraf çekmişim. Şimdi dur ya, şunu geri alalım. De 1 mi diyeceğiz? Yok, 2 diyeceğiz herhalde ya. Game mode 2 mi? Abi bir dakika ya. Ha. Abi nedense 2'ye alınca kendimize geldik ama bir garip olarak geldik ya. Yemek de yiyemiyorum aksi gibi. Ya yerim de. Dur bir dakika ya. He, game mode 0. Şöyle bir de game mode 1. Evet, şimdi bir daha game mode A mode 0 deyip gidelim. Evet. Sanırsam düzeldi arkadaşlar. Zehirli patates yiyeceğim. As as as. Za abi su var orada. Keşke süt de alsaydım yanıma ya. Abi orada ne var ya? Oğlum bu can hala ne için iniyor ya? Bakın gökyüzüne bakayım, kasmaz. Abi yeme artık lan bunu <laughs> salak. Yalnız bu 1.8 1'de acayip acıkıyorsun ya. Abi bir türlü gece de olmadı anasını satayım, aksi gibi. Şimdi canım yine de çat çat diye. Çünkü kaktüse gittim. Dayadım o kadar. Aha. Aha şimdi indi.
Abi Allah aşkına ya. Nerede bu şey ya? Ah bacağım. Ya Fraps nasıl durduruluyor? Artı nasıl Fraps'te kaç dakika çektiğinizi görebiliyorsunuz ya. Ya abi benim çabucak bir abi yeni dünya kuruyor şaka gibi. Ben çimenlikte doğmak istiyorum abi. Yeni dünya yarat. ASD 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 ASD. Yaratıcı. ASD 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 ASD. Evet, her şey açık, tamam. Su içtim yine. Abi açılır mısın ya? Abi şaka gibisin. Vallahi şaka gibisin. Haha gülelim de hadi. Gürerim. Evet gürerim. Türkçemize yeni bir kelime kazandırdım. Gürerim. Evet. Çok süperdim ya. Abi hadi açıl ya. Vallahi açıl ya. Açılırsan sana sakız alacağım. Şeker alacağım. Çitos alacağım. Meyve suyu alacağım. Hadi. Yeter ki sen açıl. Açıl, karaya götüreceğim seni. Abi karaya götüreceğim dedi. Açıldı ya, şaka gibi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Karaya götüreceğim dedim, açıldı ya. Yalnız map yüklenmedi. Annene babanı. Uçuyorum. Düşüyor. Hop. Cilap. Hop. Cilap. Ha. Abi. Ya ben denize doğmak istiyorum. Ya denize doğmak istiyorum derken denize yakın bir yerde doğmak istiyorum. Her neyse burayı bir takip edelim bakalım. İnşallah denize kadar gidiyordur. Oley! Şöyle gökyüzüne bakalım kasmasın. Çünkü gökyüzünde fazla bir piksel istemiyor. Za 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 za. Oo. Oo. Dur lan dur. İyi, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Öyle mene yükselelim bakalım. Abi sağ mı gideyim sola mı gideyim? Sağ mı gideyim sola mı gideyim? He. Ulan oh ya, fake getirirler insana. Şurada bir daha çatal çıktı. Abi denize ne zaman açılıyor? Tüh ya, içine düşecektim. Gerizekalı, çekil şuradan. Allah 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 Allah. Abi içine düşmek istiyorum ben.
Ya abi içine düşmek istiyor. Aha içindeyim şu anda. Abi. Abi her taraf toprak. Abi neden kasıyorsun böyle? Aa. Bu taşlar ne için? Ya. Ne için lan bunlar? Ananı sikerim senin. Aa! Ya bir önceki videodaki sesleri duyuyorum ya yine böyle. Ne var ne var? Allah, buranın altında mezarlık mı var? Açmak istiyorum ben burayı. Ne var ha? Ben korkuttun mu ha? Herobrine mısın sen? Ha, diğer videoda ben Herobrine versiyonunda oynadım yani Herobrine olduğu dediği versiyonlarda. Yalnız bu taş ne biçim taştan, bunun altından çıkan. Ay korkuttum. Korktum. Korkuttum ne lan? Ya Herobrine'in olduğu söylenen versiyonu oynadım diğer videoda. Onu da izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Gezdim böyle baktım, ne Herobrine var ne bir şey var ama 1.8.1'deki gibi tapınak buldum. Orada girdim içine. X abi. Abi ben kazmaya devam edeceğim çünkü çok süper sesler duyuyorum. Hatta TNT ile bile patlatabilirim ben burayı. Evet, TNT en hızlı şekil. Vallahi güzel olur. 1.8.1'de böyle böyle kapılar var, tatlı tatlı ya. Abi şunun yerine çakmak alsana ya. Çakmak. Abi şuradan. Abi. Normal zombi sesiydi ama niye nedense normal duyulmadı ama yani ne diyeyim size, tek burada giderken niye duyuldu yani. Şöyle yukarı doğru bak. Evet, normal geldik mi beyler? Evet. Evet, anladığım kadarıyla bir bokun olmadığını görüyoruz. Daha da çok hadi yapalım bakalım. Video kendi kendine bitebilir arkadaşlar. Çünkü hard diskimde fazla yer yok. Diğer video kısa sürdüğü için fazla yer kaplamamış. Bu videolukta inşallah yer çıkar. Ve ses nedense absürt mabsürt geliyor. Motherfucker. Abi kastı, Allah belanı versin.
Abi bu XP nereden geldi? Abi biz nereye kırdık da böyle su? Ha, alt taraf. Şey, üst taraf suydu. Abi ben denizdeki tapınaklara bakmak istiyorum. Yalnız ben normal yeşil alanda doğmak istiyorum. Böyle uf uzun ağaçların oldu. Abi ben bu ağaçları yakarım. Çok da ağaç olduğunu fark ettim. Aa, yanın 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 valla. Abi yine aynı yer. Abi bu ağaç yanıyor. Abi bu ağaç çok fena yanıyor hem de. Abi kasma. Abi kasma. Abi çok fena yanıyor. Durun yanmasın da sesi adam akıllı duyuyor. Abi su kovası çıkar. Abi. Abi su dök şuraya. Tamam bitti böyle. Abi. Abi su nedense geçmiyor oralarda. Abi şaka gibi suyu. Abi sönmedi. Abi daha neresi yanıyor? Abi sön ya. Başka? İyi yanmıyor. Nedense benim bilgisayarım kasmaya başladı. Kafayı yiyeceğim. Acaba bir Minecraft açık, Fraps açık, format factory açık. Onlar birleşince acaba çok fena kasıyor mu ki? Abi yalnız ben bu suyu indirmeliyim. Ha. Ne su sesi duymak istiyorum ne başka bir şey. Abi al şuradan bir kova suyu. Kovayı dolduramayacak kadar cahil misin sen? Vay gel lan hadi çarpışalım hadi. Vaa. Hadi beni götür gittiğin yere. Hadi götür beni gittiğin yere. Hadi. Hadi. Abi hala su sesi niye geliyor ki yani, su gidiyor. Bakalım yine o sesini duyacak mıyız? Ben duymak istiyorum yani, çok süper. Abi yalnız. Elimle kazacağım. TNT falan döşemek istemiyorum. Dağılın lan buradan. Yani bunun altından da bir böyle <sighs> diye ses gelirse tamam, bu mezarlıklarda bir gariplik var denir yani. Belki de tek bir tanesinde geliyordur yani, oyuna girdiğimde sadece bir kere geliyordur yani o ses. O ihtimal de var. Ya benim bilgisayarım ne kasıyor ya, kafayı yiyeceğim ya. Abi seni 7 ceddini Karaya götüreceğim dedim, açıldı ya bir şey map. Allah'ım. Abi kazdım o kadar. Bari TNT döşeyim bakayım, belki bir bok olur. You what the fuck up? Patlayın abi siz. Vallahi kastırdınız benim bilgisayarım hiç. Heh, normal oldu değil mi? Bakalım. Evet geldi ses arkadaşlar. Hadi çek. Hadi. Evet. Evet beyler ben kaçar artık. Vallahi. Bir tane tapınak bulduk 1.8.1'de bakalım. Ya abi şöyle bir şey denemek istiyorum. Hatta çıkalım biz.